Arkadaşlar, tekrar merhabalar. Permissions'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Permissions konusunun üçüncü bölümündeyiz. Ve bu sezonun da yedinci videosundayız. Evet, kabul ediyorum, Permissions'la alakalı çok uğraştık ama şöyle bir düşünecek olursanız genel bir projede, gerçek hayatta yazacağınız bir projede de zaten en çok kullanacağınız, yani en çok uğraşacağınız konulardan biri de user authentication, yani kullanıcı gruplarıydı, kullanıcıların otentik edilmesiydi ve bu gibi. Dolayısıyla bizim de bu kadar vakit ayırmamız bence çok mantıklı oldu. Aslında daha da vakit ayıracağız. Çünkü önümüzdeki sezon genel olarak bu kullanıcı yetkilendirme üzerine olacak, authentication üzerine olacak. Şimdi biz bir önceki videomuzda, bakın notlarım şu an açık. Bu arada bu notları GitHub'da bulabilirsiniz. Link de aşağıda var. Ee, biz e, bu altıncı videomuzda, yani bundan önceki videoda kendi custom e, class'ımızı yazmıştık. Is admin user or read only diye bir şeyler yazmıştık. Yazarken de mümkün mertebe kaynak kodlardan, yani REST Framework kütüphanesinden gelen kaynak kodları değerlendirerek, onları görerek yazmıştık. Böylece hiç internete bağlı olmadan bile kaynak kodlarını takip ederek aslında birçok şey yazabileceğimizi gördüğümüzü düşünüyorum. Neyse, şimdi biz bu üçüncü bölümde e, madem permissions konusuna biraz daha vakıf olmaya başladık, artık işi bir yukarı, bir seviye daha yukarı taşımanın zamanı geldi. Halihazırda yorum yapan kullanıcıların sadece kendi yorumlarını silip güncelleyebilmesi için gerekli işlemleri yapmamız lazım. Aynı zamanda tabii şöyle bir problemimiz de olacak. Birazdan göreceğiz zaten. Yani bir kullanıcı başka bir kullanıcının yorumunu silememeli. E doğal olarak da bir kullanıcı bir kitaba birden fazla yorum yapamamalı. Hikayemizi mümkün mertebe gerçekçi yapalım ki aklımızda kalsın. Şimdi bizim halihazırda arkadaşlar, ben hemen şeye dönüyorum, Visual Studio Code'a dönüyorum. Bizim halihazırdaki modelimizde biz yorum sahibine bir models char field yapmıştık hatırlarsanız. Ama biz artık bunu yorum sahibini arkadaşlar, yorum sahibi eşittir diyeceğiz. Ve burada yaptığımız gibi bakın models foreign key diye yaz, kitaba bağlamışız kitapları. Bunu arkadaşlar hali hazırda Django ile gelen user modeline bağlayalım. Bu user modelini ilerleyen derslerde genişleteceğiz zaten. Nasıl kullanacağımıza bakacağız. Ama tabii bir user'ı, yani bir kullanıcıyı silersek e, ne olması lazım arkadaşlar silindiğinde, yani on delete'de doğal olarak e, bu kullanıcının yaptığı yorumlar da silinmeli. O yüzden models nokta cascade diyeceğiz. Çok işimiz olmayacak ama adettendir, alışkanlık haline getirelim. Related name'i de verelim. Çünkü ileride query yaparken, daha doğrusu sorgu kümeleri oluştururken işimizi çok kolaylaştıracak. Buraya da related name olarak kullanıcı yorumları diyelim. Böyle bu şekilde kalsın. Artık bu üstteki satırı ben yoruma çekiyorum. Yalnız bu şekilde hata alacağız. Çünkü biz bu user'ın nereden geldiğini arkadaki Python interpreter'e söylememiz lazım. Çünkü arkadaki Python yorumlayıcı ne Django bilir ne Flask bilir arkadaşlar. Bizim zaten amacımız her şeyi onun arkadaki ana Python yorumlayıcısının pure Python'un, saf Python'un anlayacağı hale getirmek. Bunun için de from django nokta contrib nokta auth Models'tan ne yapacağız? User'ımızı çekeceğiz. Şu an halihazırda bizim için bu user yeterli. Şimdi bunu kaydedelim. Yalnız şöyle bir problemimiz var arkadaşlar. Şimdi biz eğer dönersek, bakın admin'e geliyorum. Benim admin'im açık. Super user'ımla Alper Akbas kullanıcısı. Şimdi benim halihazırda o bir yerde hata yaptık. Tabii hata yaptık. Neden hata yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu yapmadan önce, yani şu değişikliği yapmadan önce bizim bir şey yapmamız gerekecek. Ben bunu tekrar yoruma alıyorum. Eski haline getirip save ediyorum. Şimdi e, bunu yapmadan önce bizim şuradaki eski yorumları silmemiz lazım. Çünkü yoruma girdiğimizde bakın yorum sahibi bizim kafadan yuvarladığımız bir text ifadesiydi. Şimdi bunu eğer biz bu şekilde değiştirirsek biz migration yapmadan bile şu an admin'i çalıştıramayacağız. Çünkü her admin'i çalıştırdığımızda arka tarafı kontrol ediyor bizim Python'umuz, biliyorsunuz. Daha doğrusu Django makinamız. Dolayısıyla şimdi ben bu yorum sahibini bu foreign key üzerinden user'a bağladığımda eğer make migrations komutunu çalıştırmaya kalkarsam, migrate etmeye kalkarsam database'in bana hop kardeşim dur diyecek, ya burada bir şeyler var, benim bunlarla ne yapmam gerekiyor diyecek. Sen halihazırda burada bir daha önceden böyle bir alan yaratmışsın, daha doğrusu sütun yaratmışsın, bunları benim bir şekilde handle etmem lazım, bana söylemen lazım diyecek. üç tane seçenek verecek. Biz zaten şu an geliştirme aşamasındayız. Zaten arkada da uyduruk bir S Q Lite kütüphanesi kullanıyoruz. O yüzden simple is the best, yani en basiti en iyisidir şeklinde bu mevcut yorumları bir silelim arkadaşlar. Go diyorum. Ben de beş tane yorum var. Bilmiyorum siz kaç tane yaptınız kodlara gel- geldiyseniz. Sildim. Tertemiz hale getirdim. Ya bu arada database'i silip tekrar baştan yaratıp e, yine uğraşabilirdik ama işte super user yaratmamız lazım. Halihazırda yarattığımız kitap objeleri falan var. Fişman var, user'lar var. En basiti bu. Şimdi ben tekrar buradaki değişiklikleri yapıyorum. Arkadaşlar ben artık foreign key'imi, yani kullanıcı modelimle Django ile gelen ne yaptım? Yorum sahibini bağladım yorumun içerisindeki alanı. Kaydettim. Şimdi benim bir şekilde şeyi bulmam lazım. Ha. Buldum. Evet, terminalimi buldum. İki defa kontrol C, kontrol C diyeceğim. Bir clear diyeceğim. Server'ımı durdurdum anladığınız gibi. Python manage nokta py diyeceğim. Zaten manage nokta py ile aynı dizindeyim. Ee, ne diyeceğim? Make migrations diyeceğim. Hata aldım mı? Almadım. Şimdi Python manage nokta py migrate diyeceğim arkadaşlar. Kusursuz bir şekilde hallettiğimi ümit ediyorum. Bunu da görmek için Python manage nokta py run server diyelim arkadaşlar. Çalıştı mı? Çalıştı. Şimdi tekrar gelelim modelimize. Ee, zaten modelimizi admin'de şey yapmıştık, kaydetmiştik. Şuradan bir deneyelim bakalım. Add yorum dediğimde bakın kitabın içerisine, e, pardon, yorum sahibinin içerisine benim hali hazırda database'imde iki tane kullanıcı vardı. Hatırlarsınız biz standart user deyip duruyorduk. Standart user yazmışız ya. Hakkınızı helal edin. Ve Alper Akbas adında iki tane kullanıcı var. Evet, ben yorum yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum burada. Birinci kitap. Alper Akbaş yorum yapsın. Acayip kitap.
Ben benim fark ettiyseniz yazma problemim var ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Değerlendirme beş veriyoruz. Save diyoruz. Evet, herhangi bir sıkıntım yok. Bağladım. Şimdi bunu yaptık. Tekrar kod editörüme geri dönüyorum arkadaşlar. Ee, bizim bir şey daha yapmamız lazım şimdi. Hali hazırda hatta ben tekrar bir Chrome'a döneyim. Şunları yan yana çekeyim arkadaşlar. Bakalım benim ön yüzümde çalışıyor mu? Şimdi kitaplar dedim. Evet, yorumlar dedim. Hepsi çalışıyor. Bir de benim e, A P I yorumlar slash yapıp bir tane yorumum var zaten. Bir dersem bu da çalışıyor. Şimdi burada bakın, yorum sahibi bir dedi. Yani benim birinci kullanıcımın I D'sini verdi bir olduğu için. Bunu da benim handle etmem lazım. Bunu da halletmem lazım. Bunu nerede halledeceğim? Eski derslerimizden hatırlayın arkadaşlar. Relations, Nested Relationships diye şey yapmıştık. Bunu uzun uzun konuşmuştuk. Serializer'ın içine geleceğim arkadaşlar. Burada yorum serializer'ın içerisine görmeniz için copy paste yapacağım. Burada yorum sahibini aldım, kopyaladım. Copy dedim. Serializers'ın içine geldim ve yorum sahibi dedim. Eşittir. Ee, ne diyeceğim burada? Tahmin edin. Tahmin ettiğinizi düşünüyorum. String related field diyeceğim. Şimdi bu şekilde bırakırsam e, bir takım sıkıntılar olacak. Nasıl bir sıkıntılar olacak? O yani ben işte yaratırken, yorum yaratırken mutlaka benim ön yüzde şey de vermem gerekecek. E, bir I D vermem gerekecek. Yani bunları zaten o derste görmüştük ama ben zaten yorum sahibini, request'i yani isteği yapan user'la login'se bu derste zaten amacım o, bağlayıp yorumu yaratmak. Dolayısıyla benim burada bir read only eşittir true şeklinde bir ifade kullanmam lazım. Yorum sahibi serializer string related field dedim. Read only true dedim. Çünkü ben bu yorum sahibini ekleme işini arka tarafta backend'imde yani view'imde yapacağım. Dolayısıyla buraya read only koymam lazım. Koymazsam değişik hatalar alırım. Şimdi geri geleyim, bakın arkadaşlar, yorum sahibi birdi. A P I slash yorumlar slash birdeyiz. Tekrar bunu bir refresh ettim, yeniledim. Gördüğünüz gibi yorum sahibine Alper Akbas kullanıcısının ismi geldi. Dönelim. Serializer'ımızı da yaptık. Peki view'imizde nasıl bir hareket yapacağız? Şimdi view'imize geldim. Bu kitaplarla alakalı kısımları halletmiştik zaten hatırlarsanız. Is admin user or read only diye. Şimdi benim amacım ne arkadaşlar? Kitabı yaratırken ya da özür dilerim, yorumu yaratırken yani işte bu kitaplar A P I kitaplar slash bir diyeyim. Birinci kitabıma slash yorum yap diye bir endpoint yapmıştık. Yorum yap dediğimde bir şekilde arka planda hali hazırdaki kullanıcıyı, bakın authenticate olmuş, login olmuş kullanıcıyı e, kaydederken arkaya iliştirmem lazım. Bunu nasıl yapacağım? Şimdi onu yapalım arkadaşlar. Biz serializer'ımızı hallettik. Kapatıyorum. Models'imizi de kapatıyorum. Views'e geldim. Aslında biz burada aynı şekilde kitabı dahil etmiştik arkadaşlar. Bakın.
Kitap P K eşittir. Bu şekilde yapmıştık arkadaşlar yorumda. Benim burada Serializer'ın içerisine takdir edersiniz ki yorum sahibi alanına, yorum sahibi alanı nereden geliyor? Modelin içinden geliyor. Dolayısıyla Serializer'ın içinden geliyor. Alanına bir şey koymam lazım. Buradaki kullanıcıyı çekmem lazım. Yani şuradaki Alper Akbas'ı çekmem lazım. Bunu zaten REST Framework arkada yapıyor. Ben daha okunaklı olması için şuraya kullanıcı diyeyim arkadaşlar. Kullanıcı eşittir diyeyim. Yapacağım tek şey self dot request dot user demek arkadaşlar. Bu şekilde ben kullanıcı yorum sahibi eşittir kullanıcı deyip kaydediyorum. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bakın, önceki dersimizde ben ders anlatırken yorum create A P I view'in altına permission classes deyip bizim yazdığım, yazmadığımız, yani halihazırda permissions'la gelen is authenticated or read only class'ını, yani sınıfını dahil etmiştik. Şimdi burada zaten birinci çelişki, bunu dahil etmezsek ne olur? Şimdi bunu dahil etmeyelim. Ctrl K, Ctrl C diyorum. Şimdi ben bir permission belirlemedim burada. Bunu bir yeniliyorum arkadaşlar. Şimdi yorum yap. Şimdi geldim. Yorum diyeyim. Yeni yorum diyorum. Çok yaratıcı oldu ama neyse. Yeni yorum diyorum ve iki diyorum. Post diyorum. Bir sıkıntı yok. Geldi. Bakın şimdi geleyim birinci kitaba. Evet, yeni yorum geldi. Şimdi ben burada <clears throat> logout diyeyim. Logout oldum şu an. Ne oldu? Kullanıcı, yani request nokta user authenticate bir user değil. Şimdi tekrar buraya kitaplar bir yorum yap diye geldiğimde, ah, şimdi ben view bazında, bakın burada view bazında permission class'lar belirlemiştim. Bunu da belirlemedim. Başka bir yorum diyelim. Değerlendirmede bir verelim, post diyelim. Şimdi bakın sıkıntı çıktı. Value error. Yorum yap. Cannot assign işte anonymous user. Dolayısıyla ben bunu diyor assign edemiyorum diyor. Çünkü database'de öyle bir user yok. Şimdi bizim database'imizde ne vardı? İki tane user vardı. Bir benim standart yazmayı beceremedim. Standart user vardı. Bir de ne vardı? Alper Akbas diye bir admin, yani süper user vardı. Dolayısıyla benim mutlaka ve mutlaka burada şu mantıkla birlikte arkadaşlar Ctrl K, Ctrl, Ctrl U diyorum. Permissions is authenticated or read only ya da benzer bir mantığı eklemem lazım. Ne yaptığımıza geliyorum arkadaşlar tekrar. Evet, ne yaptığımızı bir tekrar edelim arkadaşlar. Sol tarafta şurada benim views nokta py dosyam açık. Sağ tarafta da halihazırda app'imin içerisinde çalıştığım modeli, model dosyası açık. Models nokta py dosyası açık. İki tane modelim vardı benim. Kitap, yorum, artık üçüncü bir model olarak da Django ile hazır gelen ben modeli kullanıyorum. User modelini kullanıyorum. Biz bu derste çok bir şey yapmadık aslında. Detaya girdiğimiz için bu kadar uzadı. Biz aynı kitapta yaptığımız gibi yorum sahibini karakter field'i iptal ettik. Onun yerine bir foreign key ekledik ve burada halihazırda dediğim gibi Django ile gelen user modelini kullandık. Daha sonra bunu extend edeceğiz, genişleteceğiz.
Buraya işte gerekli detayları yazdıktan sonra serializer'ımızda ufak bir değişiklik yaptık. İşte strings related, string related field diye read only demiştik. Hatırlayın neden yaptığımızı. Ondan sonra bu yorum yaratma A P I'mizin içerisine geldik. Yani yorum create A P I'nin içerisine geldik ve aynı kitaplarda olduğu gibi biz e, kullanıcıyı e, serializer'ımızın içerisine aldık kaydetmeden önce. Aslında read only dememizin sebeplerinden bir tanesi de buydu. Açıkladık. Ama burada zaten halihazırda bizim arka tarafta bir request'imiz çalışıyor. Bu sınıfımızla birlikte gelen bir request yapısı var. Self nokta request'in içerisindeki user'ı al dedik ve serializer'ın içerisinde ilişkilendir, öyle kaydet dedik. Çünkü böyle yapmazsak, eğer bir kullanıcı vermezsek, user vermezsek modelimize bir foreign key olduğu için hatırlayın integrity error verecekti. Yani not null constraint verecekti. Veri tabanımızdan gelen bir hatayla karşılaşacaktık. Aslında bu kadarını yaptık ama burada bir detay vardı. Biz burada zaten kullanıcının kayıtlı olması gerektiğini ve anonymous user'a düşmememiz gerektiği için permission class'ımızda burada halihazırda permissions'la gelen is authenticator read only'yi ekledik. Ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Bakın burada birinci kitabımız açık, A P I slash kitaplar slash bir. Şimdi burada bakın Alper Akbas'ın bir yorumu var. beş var mı? beş vermiş. Sonra ertesi gün gelmiş. Atıyorum hikaye yazıyoruz. iki vermiş. Yani böyle normal bir case'de, normal bir durumda geliştirme senaryosunda ya da normal bir app'te mantıken bir kullanıcının bir yorum yapabilmesi lazım. Bunu nasıl yapacağız? Bunu şimdi Visual Studio Code'a geri döndüm. Aslında bunu normal Django mantığıyla yapacağız. Bunda hiç serializer'ı falan karıştırmamıza gerek yok. Sadece şu araya biz kullanıcıyı ve kitabı belirledikten sonra bakın burada zaten benim bir yorum modelim var arkadaşlar. Burada da yukarıda da ben yorum modelini çekmiştim zaten. Şimdi burada yorumlar diyeceğim ve bir query set oluşturacağım arkadaşlar. Normal Django mantığına yorum objects nokta filter diyeceğim. E burada bakın zaten iki tane alanım var benim. Kitap ve yorum sahibi. Hem kitap, hop yazamadım. Kitap eşittir diyeceğim. E burada zaten kitabı çekmişiz. Bunu kopyaladım yapıştırdım ki hangi kitabın hangi kitap olduğunu anlayın. E yorum sahibi var. Yorum sahibini buradan kopyalayayım. Zaten yorum sahibini de kullanıcı değişken içerisine biz kaydettik. Burada bulduk. Request'ten aldık. Bu şekilde yaptık. Ha, tamam yaptık yani. Ne dedik? Şimdi burada yorumlara bak dedik. Yani bu kitapta bu yorum sahibinin yorumu var mı dedik. Aynı buradaki model üzerinden, yorum modeli üzerinden bir query yaptık. E şimdi bizim şimdi bakmamız lazım. If yorumlar nokta hazır exist, yani böyle bir yorumlar kümesi varsa, sorgu kümesi varsa hazır Django ile gelen bir metot. Burada ne yapmamız lazım? Bir validation error döndürmemiz lazım ve karşıya bir dört yüz bad request, yani yanlış bir request yaptın, yanlış bir istek yaptığını belirtmemiz lazım. Bunun için <coughs> Buraya geleceğim arkadaşlar. Yine burada hemen altta şuraya yazılan from REST framework. Daha önce zaten böyle bir şey yapmıştık. Exceptions'tan import validation error diyelim arkadaşlar. Burada da raise validation error diyelim ve mesajımızı verelim. Bir kitaba sadece bir yorum yapabilirsiniz yazalım. Bir kitaba sadece bir yorum yapabilirsiniz diye bir şey yapalım. E tamam, burada zaten şimdi raise error yapınca, yani error'ı uyandırınca zaten otomatik olarak burada kesecek bu fonksiyonu, metodu daha doğrusu, ve otomatik olarak karşıya bad request verecek. Eğer yorumlar yoksa, yani bu yorum kümesi none döndürdüyse, içi boşsa o zaman da zaten yapması gerekeni yapacak. Bu şekilde yaparsak e, bu işi de çözmüş olacağız. Bunun için serializer içerisinde ayrıca bir işlem yapmamıza gerek yok. E, bunu tabii kaydedelim. Şu modeli kapatıyorum herhalde. Oturu. Geri döneyim. Bir bakalım. Evet, çalışıyor. Yeniledim sayfayı. Şimdi ben burada e, şeye geleyim. Admin'e geleyim. Admin içerisinden şu yorumlar içerisinden bir login diyeyim. Şu ikinci yorumu bir sileyim arkadaşlar. İkisi de aynı kitapta yorumdu. Bizim şu an yazdığımız mantığa uymadı. Ya bunun tabii ki farklı yolları da var yapmanın. Biz bu şekilde yapalım çünkü bu şekilde öğreniyoruz. Şu an birinci kitabın sadece bir tane yorumu var. Bunu da Alper Akbas yapmış. Şimdi ben tekrar buraya kitaplar slash bir slash yorum yap deyip şimdi tekrar bir tane yorum sallarsam ve bunu iyice düşürürsem, post dersem bakın dört yüz best, best, bad request geldi. Yani kötü bir istek yaptığımıza dair değer geldi. Burada da bir kitaba sadece bir yorum yapabilirsiniz. İyi, bunu doğru yazabilmişim ya. Çok teşekkürler. Kendime teşekkür ediyorum. Burada logout diyeyim. Ee, tekrar login diyeyim. Bizim iki tane bir standart user'ı düzgün yazamamış. İşte bir standart user'ımız vardı bizim. Hiç ben onu değiştirmeyeceğim. Şifreyi falan da değiştirmekle uğraşmayacağım. Bu şekilde gidelim. E şimdi ben tekrar bir yorum yapayım. Hatırlayın, birinci kitapta standart user'ın zaten bir yorumu yok. Güzel kitapmış yazalım. Senaryoya uyalım. Değerlendirme de beş verelim. Post diyelim. Evet, çalıştı, yaptık. Gördüğünüz gibi tekrar geliyorum bakın. Ee, kitaplar bir diyeyim. Birinci kitap üzerinde çalışıyorduk. Evet. Alper Akbaş'ın yorumu var. Standart user yorum yaptı. Şimdi tekrar ben buraya gelip standart user'la bir daha yorum yapmaya çalışırsam ne olacak arkadaşlar? Takdir edersiniz ki post dediğimde bir kitaba sadece bir yorum yapabilirsiniz ifadesi gelecek. Ya böylelikle bu dersi tamamlayalım. Neden tamamlayalım? Ee, şimdi asıl yapmamız gereken olay, e, şimdi bu yorumlarda bakın. Ben tekrar şurayı açayım. Views'teyiz zaten. Şimdi yorum detail A P I View'e geldik. Burada Retrieve, Update, Destroy A P I View vardı. E şimdi ben tekrar bakın e, şu kitap bire geleyim.
Fazla bir slash koyduk. Kitap bire geldim arkadaşlar. Şimdi mesela bu standart user'ım ben şu an. Standart user'ım. Şu iki numaralı yorumu arkadaşlar A P I yorumla iki diyeyim. Şimdi bu yorumu Alper Akbas yapmış. Ben tekrar geldim. Standart user olarak buna altı veremem zaten. beş verdim. Put dedim. Hop yaptı şimdi. Alper Akbas yorum sahibi Alper Akbas ama yorumu update edebilen standart user. Şimdi burada bir çelişki oldu. Bunu nasıl çözeceğiz? Bunu çözmek için de yeni bir tane permission yazacağız arkadaşlar ve bu permission'ı base permission üzerinden yazacağız. Bu sebeple bunu bir sonraki videoya bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.